Mesih'in çarmıhta yapmış olduğu şey, yani onun ölümü kurtuluş olarak adlandırılır. Günahların köle pazarından bizi satın alınmak için öyle büyük ve fazla bir bedel ödenmelidir ki, bir daha satılmak zorunda kalmayız. Bir gün gazete okurken muhtemelen kurtarılmayı benim için her şeyden daha fazla açıklığa kavuşturan bir hikaye okudum ve onu sizinle paylaşacağım. Bir kasabada olmuştu, sanırım Mississippi'de, Mississippi Nehri kıyısında bir yerde, tahminen yedi sekiz yaşlarında. Küçük bir çocuğa dair yapılmış olan bir haberdi bu. Çocuk Mississippi Nehri kıyısında oynamayı çok seviyordu. Çok zaman harcayarak yelkenli bir tekne yapmıştı ve ondan çok gurur duyuyordu. Yelkenlisini aldı. Bu onun için dünyanın en güzel teknesiydi. Birkaç gün denizde yelken açtıktan sonra onu nehre koydu. Akıntı ya da rüzgar yelkenlisini yakaladı ve nehrin merkezine doğru çekmeye başladı. Yelkenliye bir türlü ulaşamıyordu ve sonra o ağlamaya ve de bağırmaya başladı. Babası oğlunun Mississippi kıyılarında koşarken teknesini batırdığını gördüğünü söyledi. Yakalayabilmesini umuyordu. Akıntı da sürüklenip ana akıntıya takılıp bir süre sonra gözden kayboldu. Çocuk mahvolmuştu. Ve yaklaşık üç ay sonra ise akıntının otuz beş mil aşağısında çocukla babası dolaşıyordu. Babası orada bazı işler yapmaya başlamıştı. Tam orada sahildeki küçük kasabanın ana caddesindeyken rehin dükkanı ee, denilen yerin önünden geçtiler. Çoğu ülkede bunun nasıl olduğunu bilirsiniz. Bir eşyanızı dükkana verirsiniz, onlar size para verir ve belirtilen gün içinde geri satın almazsınız, eşyanızı satarlar. Bu rehin dükkanının önünden geçerlerken küçük çocuk vitrine baktı ve teknesini vitrinde gördü. Şaşırmıştı, vitrinde satılık olarak duruyordu. O kadar heyecanlandı ki babasının elini yakalayıp dükkana koştu. Müdüre, kasadaki kişiye dedi ki, bu benim teknem, onu istiyorum. Mağaza müdürü, hayır o benim teknem, ben satın aldım dedi. Hayır hayır onu ben yaptım, o benim teknem dedi. Müdür, o zaman onu satın almalısın dedi. Zavallı çocuk çok üzülmüştü, hiç parası yoktu. Babası buradaki çıkmazı gördü ve bu yüzden tekneyi satın almak için oğluna gitti para verdi. Buradaki önemli olan şey ise kapıdan çıkarlarken baba oğlunun teknesiyle konuştuğunu duyduğunu söylemişti. Söylediği şey aynen buydu. Şimdi bir düşünün.
Oğlu tekneye baktı ve şöyle dedi, seni bir kez yaptım ve seni bir kez satın aldım. Evet vay canına dedim, işte kurtuluş budur. Rab bizi kendi suretinde yaratmış, bizi bir kez yaratmış ve sonra biz günaha düştükten sonra oğlunun ölümüyle geri satın almıştır. Rab bize her baktığında, seni bir kez yarattım ve seni bir kez satın aldım diyor. İşte bu kurtarılmadır. İsa'nın çarmıhta yaptığı şey de budur. Ama yatıştırma nedir?